Limonlu suyun faydası. Her sabah aç karnına limonlu su içmenin sağlık için birçok faydası bulunuyor. Kemik erimesini durdurması da bunlardan sadece biri. Sabahları uyanabilmek için içtiğiniz kahveyi bir kenara bırakın. Her sabah aç karnına içeceğiniz limonlu suyun faydalarını bir bilseniz, bu alışkanlığınızdan vazgeçip limonlu su içmeye başlarsınız. Zaten sabahları içeceğiniz ılık limonlu suyu da kafein bağımlılığınızın azalmasına yardımcı olacak tabii ki. İşte limonlu suyu içmenin faydaları. Kemik erimesini durduruyor. Limonlu suyu içerisinde bulunan bol C vitamini sayesinde kemik erimesiyle savaşmaya yaramaktadır. Vücutta bulunan kalsiyumu absorbe eder, bu da kemik erimesini durdurur. Kemik erimesiyle savaşır. Kilo vermek isteyenler de mutlaka içmeli. Sabahları aç karnına içilen limon suyu içeriğinde mevcut olan pektin lifler sayesinde açlık hissini azaltacaktır. Dikkat etmeniz gereken şey ise alkali besinleri tüketmek olacaktır. Bu şekilde daha hızlı kilo vermeniz de mümkün. Sindirime yardımcı, taze limon suyu böbrekleri ve sindirim sistemini temizler. Vücudun toksinleri atmasına da yardımcı olur. Çok iyi bir idrar söktürücüdür. Limon içeriğindeki vitaminler sayesinde vücudu temizlemeye yardımcı olmakta. Vücudu toksinlerden arındıran limon suyu aynı zamanda çok da iyi bir idrar söktürücü. Uykusuzluğa iyi geliyor. Limon suyu uykusuzluğa iyi gelir. Gün içerisinde ne kadar yorulursanız yorulun. Eve geldiğinizde uyumak isteyip uyuyamayanlardansanız şayet sabah içtiğiniz ılık bir limon suyuyla bu sorununuza çözüm bulabilirsiniz. Soğuk algınlığına birebir bir bardak sıcak suya balla birlikte ekleyip karıştırıldığında nezle ve griple savaşmaya birebir. Kısa süre içerisinde sizi bu hastalıklardan kurtaracağına emin olabilirsiniz. Toparlanmanız için, vücudun toparlanması için birebir. Ve son olarak limon suyu araç tutmasına iyi geliyor. Bu güzel bir haber. Limon suyu karıştırılmış su yudumlanarak içildiğinde mide bulantısının azalmasını sağlıyormuş. Herkese sağlıklı ve huzurlu günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.